Lesson 27. Tour.
Türkçe, tur.
Example, we went on a city tour.
Türkçe çeviri, şehir turuna çıktık.
Quite.
Türkçe, oldukça.
Example, the movie was quite interesting.
Türkçe çeviri, film oldukça ilginçti.
Bite.
Türkçe, ısırmak.
Example, be careful, the dog might bite.
Türkçe çeviri, dikkat et.
Köpek ısırabilir. Imagine.
Türkçe, hayal etmek.
Example, imagine a world without war.
Türkçe çeviri, savaşsız bir dünya hayal et.
Actually.
Türkçe, aslında.
Example, I thought he was angry, but actually he was tired.
Türkçe çeviri, onun kızgın olduğunu düşündüm ama aslında yorgundu. Coast. Türkçe, sahil.
Example, we walked along the coast.
Türkçe çeviri, sahil boyunca yürüdük. Deal. Türkçe, anlaşma, ilgilenmek.
Example, he made a good deal with the company.
Türkçe çeviri, şirketle iyi bir anlaşma yaptı.
Desert.
Türkçe, çöl.
Example, camels live in the desert.
Türkçe çeviri, develer çölde yaşar.
Effective.
Türkçe, etkili.
Example, this medicine is very effective.
Türkçe çeviri, bu ilaç çok etkilidir.
Examine.
Türkçe, incelemek, muayene etmek.
Example, the doctor will examine you now.
Türkçe çeviri, doktor şimdi seni muayene edecek. False. Türkçe, yanlış, sahte.
Example, this news is false.
Türkçe çeviri, bu haber yanlış.
Figure out.
Türkçe, anlamak, çözmek.
Example, I can't figure out this problem.
Türkçe çeviri, bu problemi çözemiyorum. Gift. Türkçe, hediye.
Example, she gave me a nice gift.
Türkçe çeviri, bana güzel bir hediye verdi.
Hunger.
Türkçe, açlık.
Example, many people in the world suffer from hunger.
Türkçe çeviri, dünyada birçok insan açlıktan sıkıntı çekiyor.
Journey.
Türkçe, yolculuk.
Example: Our journey took 5 hours.
Türkçe çeviri, yolculuğumuz 5 saat sürdü. Puzzle. Türkçe, bulmaca.
Example: This puzzle is very difficult.
Türkçe çeviri, bu bulmaca çok zor.
Rather.
Türkçe, oldukça, daha çok.
Example: I would rather stay at home.
Türkçe çeviri, evde kalmayı tercih ederim.
Specific.
Türkçe, belirli.
Example: Can you give me a specific example?
Türkçe çeviri, bana belirli bir örnek verebilir misin?
Spider.
Türkçe, örümcek.
Example: She is afraid of spiders.
Türkçe çeviri, o, örümceklerden korkar.
Trip.
Türkçe, gezi.
Example: Our trip to Paris was amazing. Türkçe çeviri, Paris gezimiz harikaydı. This video made by Online İngiliz.